Yukarıya bak.
Evet arkadaşlar, Periskop'tayız ve şu an inanılmaz bir izleyici kitlemiz var. Sıfır. Şu an sıfır kişi bizi izliyor İrem. Ne düşünüyorsun? Evet, 1, 2 artarak gidiyoruz.
Şahane ya.
3, 5.
Artıyor mu?
Allah ne versin, 6 olduk arkadaşlar. Şu an Çınar'ın Gölgesinde setindeyiz. Aziz saç yapıyor. Muhteşem kuaförümüz Aziz. İrem'in saçlarını yapıyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
İrem partnerim İrem Nur.
Sabah sabah beni çok heyecanlandırıyorsunuz.
Handan arka tarafta arkadaşlar artık hazır olsa da gitsek diye bakıyor. Ben ilk sesleri canlandırıyorum.
Derken Mustafa girelim şu vardan.
Mustafa sıra bana gelse artık diye bekliyor ve Sinem başlıyor. Arkadaşlar, Çınar'ın Gölgesinde setindeyiz. Dizimiz hafta içi her akşam 8'de 32 kişi izliyor şu an.
8'de 7'de değil mi ya?
Rating ratingtir, evet. 7'de tekrarımız var. 8'de sprey sık diyor Aziz. Bir sprey alalım. Önce bir de makyaj ekibini gösterelim. Şimdi Funda küsüyor sonra, biliyor musunuz? Funda çok alıngandır bu konuda. Bu arada kalp geliyor. Samanyolu TV'de akşam 8'de. Mutlaka izleyin. Gerçekten çok güzel bir dizimiz var. Şimdi işimizi övmek gibi olmasın. Şimdi ekibi gezdireceğim size arkadaşlar. Evet. İrem Nur, birazdan sahneye gireceğiz.
Evet. Hazırlık, son hazırlık aslında.
Ne yapılıyor şu an İrem sana?
Şu anda dövmelerim kapanıyor.
Seni evde bekledim bakayım.
Samanyolu TV'de Çınar'ın Gölgesinde arkadaşlar. Hangi dizi diyor? Gözlerin çok güzel demişler.
Teşekkür ederim.
Bu sana da olabilir, bana da olabilir. Bayan bir arkadaşlarım.
Bana ne?
O yüzden. <laughs>
<laughs> Olsun, ben kendisi bağladım onu şu an.
Onur Ray Malitifico yazmış. <laughs> Onur ne zaman? Bugün var mı senin setin Onur?
Onur tatilde ya.
Oo ne güzel, Onur yetişti. Çınar'ın Gölgesinde Samanyolu TV'de hafta içi her akşam 8'de.
Sizlerleyiz. Evet. İzleyin.
Teşekkür ederiz. Fatih Bey, teşekkür ediyoruz size. Evet arkadaşlar. Bugün bütün seti gezeceğiz. Bugün set hazırlığı.
Başlığın neydi Emre?
Funda ile set hazırlığı. Funda ile keyifli dakikalar. Tatildeyim.
Oktay Usta gibi oldu bu da. Olmaz öyle.
İkiniz de ama gerçekten kişinin, çeken kişinin, yani teşekkür ederiz.
Ne? Anlamadım.
Acaba bir şey mi?
Çeken kişinin gözleri diyorum.
Ha tamam.
Arkadaşlar bugün bütün seti gezeceğiz. Geç.
Arkadaşlar gözler size bu arada bilginiz olsun.
İrem'in de saçları lens arkadaşlar. Periskop'ta bu lens olayı çok meşhur ya.
Canlı yayında kostümü soracağım ama
Evet, kostümü de gezeceğiz. Birazdan setin bütün...
ben kısa
Evet, gerçekten bekleriz setimize de Fatih Bey.
Kostüme gitmeyin.
Bütün seti gezeceğiz bugün arkadaşlar. Geçen hafta sanat yönetimi okuyan bir arkadaşımızla karşılaştık.
Hazır değiller şu anda, hazır değil.
Ona iş bulduk. Şu an bu hafta çalışmaya başlayacak. Arzu sana selamlar. Arzu sıkı takipçimizsin. Dün radyo programında da vardın sen. Bıyıkların lens mi? Evet. Bak İrem. <laughs> Bıyıklar lens.
Dersini.
Nerede bu set? Şu an neredeyiz Aziz?
Sancaktepe'deyiz.
Evet. Yani.
Sancaktepe'deymişiz.
Sancaktepe Nevbahar Tiyatro'dayız.
Platodayız arkadaşlar. Nevbahar platolarında bekleriz, gelirsiniz. Diyaloglu sahneye misin? Onu yönetmene sormamız lazım Fatih Bey. Evet, bizi çağırıyorlar, gidiyoruz. Setten yine aşağıdan da yayın yapacağız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.